Selamlar dostlar. Ben Furkan. Ve bu da yeni bir, hatta ilk Roblox videosu. Öyle canım sıkılıyordu. Roblox videosu çekeyim bari dedim arkadaşlar. Neyse, bu herkesin oynadığı World Zero. Zaten herkes bunu oynuyor şu an. Yani kime sorsam bunu oynuyor. Ben de bunu oynayayım dedim. Ama daha yeni başladım ama ilk adayı bitirdim sayılabilir. Şurada göstereyim. Ay, yanlış oldu. Şurada 11 levelde şey girmiş ama 11 level bu giyemiyorum şu an. Şöyle birazcık geliştim. Çok değil. Birazcık geliştim. Bu 2300 armor veriyor. Ha, bunun şeyi var. Neyse, bunu takalım abi. Birazcık geliştim. Çok değil ama dediğim gibi sizinle beraber gelişeceğiz. Olabildiğince hızlı gelişmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Şu an görev dördüncü, yani ilk dünya dördüncü dungeon'ı yap diyor. Gidelim dungeon'ı yapalım abi. Şimdi gidiyoruz abi. Kolay gelsin kardeş. Şöyle bir tane ulti çekeyim mi şuraya? Yardımcı olsun. Zaten arkadaşlar eğer siz bir tane bile vurduysanız yaratığa, o şeyi, onun parası her türlü size geliyor. Burada öyle bir iyilik var. Yani kimse gelip de sizin bir şeyinizi çalamaz. Hatta siz milletten birazcık otlanabilirsiniz. Yani gidip mesela şöyle bir tane vursanız bile bunu eğer biri keserse bunun parası bana geliyor. Şimdi Dungeon 1.4 tek başıma gireceğim. Çünkü yok yani. <laughs> Tek başıma girdim oyuna. Davet edince de gelmiyor. Öyle ve sunucular da full Türk. Eskiden bu oyunu bu kadar Türk oynamıyordu. Ben çok fazla oynamıyorum aslında bu oyunu ama oynadığım zamanlar, ilk oynadığım zamanlar bu kadar Türk yoktu. Başladık. Çırılçıplam. Uhu. Tamam abi, bunları hızlıca çat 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 çat. Tamam. Bunu da bum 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 bum. Büyü atıyorum ve çok havalı bu arada. Böyle sağdan soldan portal açıp portaldan geçiyor. Bu ne oğlum? Fatih Sultan Mehmet. <laughs> Adamlar karadan gemi yürütüyorlar. Yuh. Geliyorum. Aha. Burada Volcano Crab var. Şuraya bir ulti atarım. Bak şöyle. Şuraya bir ulti attığımda hepsi yanacak zaten. 11 level oldu. Bunu giyebilirim artık. Ne veriyor? HP canı yükseltiyor ve knockdown'a karşı şey veriyor. Resist veriyor sanırım. Birazcık sallamış olabilirim. Şuraya bir ulti çakayım. İkisi ölür o ultiye. Şuna bir tane bir gördün mü? Şey fırlatıyor. Bir şey fırlatıyor. Tükürüyor mu? Bir şey yapıyor ama anlamadım ben de. Bak bayağı bakın. Kurtarıyorum. Hadi geldim köylüler. Tamam. Kurtardım abi köylüleri. Walk the plank. Yani şuraya yürü diyor. Aşağı atlayacağız. Woo! Pet yanımıza ışınlandı. Abi siz ne bu ya? Vuruyorum vuruyorum. Bunların suyunu tüketeceğiz böyle. Kaç tane? Hop. Çok iyi.
Vur buna da buna da buna da. Tamam öldü. Şöyle geri çekilme var. Canımız biraz azaldı. Şuradan yukarıdan. Aa! <laughs> Kelime oyunu yapmışlar. Yengeçle lahana şeyi benzer yazılışı İngilizce'de. Onunla ilgili bir kelime oyunu yapmışlar ve Crab Beige ortaya çıkmış. İlginç. Ama öldü. Öl artık. Bayağı da canı varmış ya, bir türlü ölmedi. Şuraya bir ulti çakacağım. Şöyle hop çaktım ultiye. Yanın yanın yanın, çok güzel. Şöyle bum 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 bum. Bir daha E atayım şuna. Thunder Crab. Bu ne abi, şimşek mi çakıyor? Bu ne yapıyor? Bak şimdi bak. Hop top fırlattı ona. 10 saniyelik bir şey, lanet bir şey veriyor ama ne veriyor bilmiyorum. Şuraya bir ulti çakacağız. Şöyle hop. Tamam. Çaktık ultiyi abi. Şöyle gel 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 gel. Şuraya bir ulti daha çakmam lazım. Şöyle hop. O da güzel. Şimdi şunları da birazcık vurayım abi. Şu uzaktan vuracağım biraz. Hem canım da olsun. Tamam. Buna da şöyle uzaktan uzaktan. Gelene kadar öldürüyorum zaten. Burası tam ultilik. Şöyle şuraya bir ulti çakacağım. Hop kaçacağım. Sonra şuna da bir tane hop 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 hop. Tamam. Güzel. Güzel güzel. Tek başımıza da bitiriyoruz ya. O kadar zor değil dungeonlar. Devam ediyoruz abi. Aha. Aa, müziği değiştirmişler. Dın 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 dın. Aha, müzik durdu. Partiyi bastık çünkü. Selamünaleyküm. Merhaba abiler. Ha, ben sizi öldürmeden geçebiliyor muyum? Geçemiyormuşum. Tamam tamam. Size bu ulti çakayım o zaman abi. Siz böyle ultime. Sana da şöyle bir tane hop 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 hop. Sana da şöyle. Sana da şöyle vurayım uzaktan uzaktan. Bir de büyü atayım sana. Hop, o da öldü. Şu Thunder Crab'lerin ikisini de çekeyim. Bir ulti çakayım şuraya. Hop, yandı onlar. Geçmiş olsun abi. Uzaktan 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 uzaktan. Tamam. Koşuyoruz abi. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. King Crab. Yani kral yengeç. Gel bakayım buraya kral yengeç. Kral yengeci bir petimiz atsın şöyle. Şöyle. Aa, osuruyor. <laughs> Yengeç osuruyormuş. Ben onun şimdi fark ettim. Yengeç demişim. Bizim pet. Oğlum tilki nasıl osurabiliyor abi? Tilki. Şimdi tilkiler osurabilir ama yani o kadar da vurmasın ya. Yuh. Açtım E'yi. Attım ultiyi. Vur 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 vur. Tamam ya, bunu tek başımıza öldürdük. Çok rahat. Ya sen bana mı vuruyorsun kardeşim? Bak bak, tilki de sana bir... Ha bak, tilki de yukarıda görüyor musunuz? Yeşil bir işaret çıkıyor işte o.
Bir daha ulti. Öl abi, böyle hadi hadi. Hadi öldün artık, yeter. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Cenazene artık bekleriz. Claimleyelim abi. Class ticket geldi. Güzel. Sağdakini seçelim abi. Bas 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 bas. Level 12 Wooden Staff ama bir yıldız geldi abi. Bir yıldız sıkıntı biraz. Heh. 267 vuruyor, 231 vuruyor ama bunun potion'un falan yakma şansı falan var abi. Neyse şunu kullanalım. Şimdi bir de şey yapacağız arkadaşlar. Class atlayacağız. Şuradan K'ya basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada class'lar var. 3 tane class seçelim. Dual, yani çift kılıç, Guardian, Elementalist. Biz Elementalist'ten devam ediyoruz. Bak bunlar, bu büyücü ya. Bu büyücünün devamı bu işte. Ya da bu Defender. Defender'ın devamı şu Guardian. Swordmaster'ın devamı da Dual Wielder herhalde. Yani tahminim o. Biz Elementalist'ten devam edelim. Unlock. Çok güzel. Elimizdeki silah değişmedi. Silah zaten direkt veriyormuş. Tamam. Şimdi bir deneyelim abi. E at. Böyle bir şey atıyor. R at. Yani R'yi adamlara atıyor sanırım. F böyle bir şey atıyor. Uuu. Bakayım. Mesela bunlar boş. Sat abi. Evet. Bunu da sat. Evet. Bunu da sat. Evet. Bunu da sat. Çok güzel. Şimdi şu upgrade. Abi şunu upgrade diyeceğim. Accept. Tamam. Bunu da upgrade. Tamam. Maxladık bunu. Select. Accept. Aa, zaten ucuzmuş ya upgrade şeysi. Bunu da upgrade. Tamam. İkisini de upgrade ettik ama maxlamadık sanırım bunu. Aynen, bu bir daha upgradeleniyor. Bir daha upgrade'le. O tutmadı, bir daha. Tamam, tuttu, bir daha. Tutmadı, bir daha. Tuttu, bir daha. Bu da tuttu. Bir daha. Tutmadı. Bir daha. Artı 6'da bırakacağım, yeter. Tamam. Bu herhalde sonsuza kadar gidiyor bu. Bitti mi birinci dünya? Hayır. Bir tane daha var herhalde. Evet. Bir dungeon daha var herhalde. Devam ediyoruz o zaman. Bu dünyayı bitireyim de öyle şey yaparız. Bir videoyu burada durdurayım ben. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geldim ben buraya, bir yer bulamadım. Böyle bir yer buldum. Buraya gireceğiz. Bakalım ne var ne yok. Burada böyle bir mağara var. Mağaranın içi boş değilmiş. Boş değilmiş. Boş sandım. Şuraya bir tane alev topu. Uf, çok vuruyor alev topum. Tek atıyor direkt. Bu arada yeni özellikleri deniyoruz. Bak bak, böyle buz topu atıyor. Ben bunları bir gördüm aslında ama bak böyle sağdan soldan buz topu fırlatıyor.
Çok havalı. Bu alev topu tek atıyor direkt zaten. Bu da tek atıyor neredeyse. Bu da bayağı bir vuruyor. Bunların hepsi şu an toplu vuruyorlar yani. Şeyden çok böyle tekli hasardan çok. Diğeri mesela tekli hasarda daha güçlüydü. Bu toplu vuruyor böyle toplu toplu skill'leri. Aa, buradan buraya çıktık. Burayı aktifleştirdik. Aha, Great Tower Dungeon buradaymış. Evet abi, tamam. Doğru gidiyormuşuz. Ben de 2 saattir diyorum. Great Tower Dungeon ne? Find Party. Abi Find Party gelmeyecek. Tek başımıza oynayacağız. Start. Let's go. Hadi bakalım abi. Bu dünyayı bitirelim. Ondan sonra görev şeyi videoyu bitiririz abi bugünlük. Eğer beğenirseniz destek olmak için arkadaşlar beğenip abone olup yorum atmanız çok önemli. Çünkü ne kadar çok etkileşim olursa bu yine cırılcıplaz abi. Yine üşüteceğiz. Ne kadar çok etkileşim olursa benim hem büyümem de o kadar hızlı olur hem de benim yani motive etmiş olursunuz arkadaşlar yani. Şöyle bir E atıyorum. Bir de F atayım mesela. F ne yarıyormuş? Bak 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 bak. Uf. Çok havalıyım. Bak şuna bir atıyorum. Bak hepsi yanıyor, görüyor musun? Şuna da şöyle pat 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 pat. Bir de buna şöyle. Aa, korku attı bana. Korktuğum için skill atamadı. Aa bak bunların da özellikleri varmış. Yani adamlar da boş değil. Attım E'yi. Attım bunu da. Orası yırtılacak. Uf, buraya toplu bir ateş topu. Bir de E'yi çaktım. Of, çok güzel oynadık oraya. Devam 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 devam. Okey. Abi Allah! Gözükmüyor kurtlar. Bak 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 gözükmüyorlar. Sonradan gözüküyor. Diyorum ben de ne öldüreceğiz? Wolf falan yazıyor diyorum. Ne alaka wolf? Wolf değil aslında bunlar. Şey. Bu wolf yazdığı için kurt sanıyorum yani. Şey bunlar. Yaban domuzu. Şuna bir R atıyorum. Hop öldü bu da. Orada sessizce öl koçum. Bak şimdi mesela bunların ikisi gelecek değil mi? Bak. Bunu atıyorum, ilk yavaşlattırıyorum. Sonra bir de şimşek çakıyorum kafalarına bak. Bir daha alev topu atayım kafasına. Üf. Bunlar bana yetişecek de beni öldürecek. Bir de sana buz bir daha. Hadi öl hadi. Aa ölmüyor. Tamam petimi öldürür sana. Sana hemen bir tane şey çakalım. Sana şurada bir yıldırım çakalım hızlıca. Çarpılın abi. Çarpıl çarpıl. Bir de Allah. Bir de şunu çakıl ve geri kaç. Bum bum. Tamam. Gidiyoruz abi. Devam ediyoruz. Hiç bozmak yok. Bunu E'ye attım. Bu dondu zaten. O bana bak. Şimdi görüyor musun? Bak çok yavaş. Bana yetişecek de beni öldürecek. Hadi geçmiş olsun. Kapıyı aç abi. Kapıyı aç. Hızlı hızlı seri. Aha. O ne lan? O ne çirkin bir şey be. Gel buraya gel. Tipe bak. Oğlum sen kim olduğunu sanıyorsun lan? Buraya var ya bir ulti çaktım ben. Oha.
Yuh. Neyse ben de bayağı vurdum ona. Vur abi. Çarpıl. Bana vurmanın haddi hesabı. Terbiyesiz. Vurunca iyi vur. Kaç tamam. Tamam vurunca kaçıyoruz. Okey anladım abi. Kaçması zaten kolay. Alev topunu da fırlat. Bak yine ne oldu? Aa, adam çağırdı. Can fırlıyor. Tamam çarp, çarp orayı. Tamam. Tamam orası bitti. Ay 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 korku yeme korku yeme korku yeme. Arkadaşlar peşim. Aa yine korku yedik. Korku yedik. Skill atamıyorum korku yiyorunca. Yemesin. Attım buna da alev topunu. Bu da gitti. Geçmiş olsun abi. Tamam. Bunları öldürürüm ha. Bunları öldürürüm. Hii. Uf çok sinirlendi, çok sinirlendi, çok sinirlendi. Çok sinirlendim adamı, çok sinirlendim adamı. Allah çok sinirlendi, çok sinirlendi. Bir şey geliyor bana doğru. Bu. Tamam bir de E'yi de ye. Vurma bana, vurma. Vurma. Ult, al lan ulti. Uf öldü. Ulti ne yapıyor? Beni güçlendiriyor herhalde ulti. Bayağı yok ettim adamı bir anda ultiyle. Geçmiş olsun. Bunu da claimle abi. Tamam. Geçmiş olsun. Tek başına işte böyle kesilir. Tap to chest. Bas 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 bas. Bakalım güzel bir şey çıksın. O kadar uğraştık. Level 14. Charge falan diyor. Oo havalı bir şey ha. Bu ne? İşte paramız yok maalesef. Robux'u bir şeyler alamıyoruz. Ama Robux'suz da bu oyunu bitirebiliriz. İnanıyorum abi. Evet arkadaşlar dans ederek ikinci dünyayı ikinci videoda göreceksiniz. Bana destek vermek için kanalımın ilk videosu yorum atıp etkileşimde bulunmanız, işte abone olmanız, like atmanız, yorum atmanız hepsi bana yardımcı olacaktır arkadaşlar, emin olun. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Dans ederek de videoyu kapayalım abi. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.